Herkese merhaba, benim adım Tunç. 7 Days to Die modlu serisinin 9. bölümüne hoş geldiniz. Direkt Jen ablamıza geldim. Diğer tarafta zaten 7. günü atlattık bir şekilde. Ne oluyor lan gene? Adam dışarıdan. Abi, oha. Lan ne yapıyorsun oğlum ya? Sıyırmışsın sen ya. Aklını yemişsin aklını. Senin kafanı uçururum. Bir daha geliyor galiba. Bak bak. Ablacım. Gelin ablacım. Deliyim ablacım. Manyağım ablacım. Ufacık bir sesle duyuyor adamlar. Geliyor tabii haliyle de. Daha buraları lootlamadım. Şöyle beraber bakalım istedim. Geçen bölümde zaten söylemiştim. Başka bir yere taşınacağımızı söylemiştim. 3 tane şehrin arasına bir tane ev hallettim. Fakat buradaki görevleri şey olarak veriyor. Yani zaten şöyle bir şey var. Bu bölümde çok hızlı hızlı görev yapacağız. Bol bol binalara gireceğiz. Buradaki özellikle. Öncelikle şu tarafa bakalım. O evi artık bölümün sonuna doğru. Çünkü uzakta kaldı. Şöyle göstereyim. Ben buraları bayağı bir açtım. Normalde bizim olduğumuz yer burası. Biz burada takılıyorduk. Yani burayı zaten lootladık. Burayı verdi. Buraya geldik. Asıl ben şuradayım. Bisikleti de almaya yanıma unuttum. Bu kadar mesafe geldim. Koşa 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 koşa. Tekrar buraya gideceğiz. Ben şunu anlamaya çalışıyorum. Şimdi görevler bana bir şey katacak mı? Yani gerçekten iyi itemler bir şeyler verirse eyvallah. Ama vermezse direkt o tarafa geçip şehri yağmalamaya başlayacağım. Çünkü orası yıkın. Bir de şöyle bir şey var. <laughs> Şöyle bir durum var. Orası yıkıntıların olduğu şehir. Üçü de. Yeşil alan şehirleri hepsi kasaba, town gibi yapmışlar. Büyük şehirlerin hepsini yıkıntı şehri olarak yapmışlar. Yani içeride böyle hafif bir şöyle yürüyüş yapıyorsun bilmem ne. Birazcık kasıyor abi. Yani ondan korkuyorum biraz açıkçası. Şöyle ablamıza bir gidelim bakalım, bir merhaba diyelim. Ablam, ablam, abla?
Well, hello, friend.
Sana ne oldu abla?
How can I help you today?
<laughs> Abla sen eskiden böyle değildi galiba. Yine dışarıda zombiler. Abla sana ne yaptılar abla?
Here's your pay for a job well done.
Artı 18 abla. Ne alacağız? Pastırmalı yumurta. Tabii üretim becerisi alacağız. Başka yapacak bir şey yok. Hani ablacığım hiç iş var mı abla? Birazcık sana pan yaptılar ama. Ey Allah'ım ya. Gömülü malzemeler getirme, temizleme, getirme, temizleme.
I've got a bit of a problem. You know, I've heard that you can harvest landmines with a wrench.
Bir dakika. En yakın gömülü malzeme var. Sadece gece olan, bak gece görevleri de açıldı. Gömülü malzeme yapmayacağım.
We're all.
Getirme temizleme abi.
I had a good feeling about you.
Ablam. <laughs> Ablam sana ne oldu ablam?
Good luck.
Şöyle kapıyı kapatalım, üşütme. Üstün başın çıplak. Anam. Abicim oradan nasıl gördün sen ya? Kapı. Üstüne kapatırım. Ya aslında öldürürüz bunu ya galiba. Uuu. Uf. Yalnız camış gibi vuruyor. Ama öldürdük.
Senden böyle değişik bir şeyler, malzeme çıkar mı? Adam resmen kimyasal mutasyona uğramış bunlar ya. Yani bildiğin böyle adamın üstü magma gibi falan böyle değişik. Ya burada da cirit atanlar var. Hoplayıp zıplıyor abi. Şimdi görev bu tarafta. Yavaş yavaş gideceğiz. Abi doğayla... Bu Homer mı? Homer galiba bu. Pek böyle umrunda değil dünya gibi. Yavaş bir de üstüne. Mysterio al. Bir loot falan düşmedi değil mi? Bu iskelet olanlar. Sen peki hangi çeşit zombisin? Artık senin zombilik bir tarafın kalmamış. Al bakayım sen şunu. Abicim. İnsan yiyemi... Oo, sen hızlısın abi. Sen hızlısın ama geri sektiririm yani. Abi açlıktan kalkma kalkma. Adamı yerin altına soktum yani. Öldü galiba o değil mi? Öldü. Burası neymiş lan böyle? Mekan güzel. Yani bayağı bir zorlandım içeriği boşaltırken ama tam böyle 3 tane şehri tekrar göstereyim şöyle. Yani zaten buralar Angarya. Ta oradan oraya git, oradan oraya git. Yani bir sürü zaman harcadım. O kadar çok zaman geçti ki. Bisiklet şurası Big City Life. Artık bu 3 tane şehrin arasında ilk önce şuradan başlarız. Aşağı doğru ineriz. Yağmalayarak devam edeceğiz. Bu arada bu seriye artık daha ne kadar devam ederiz bilmiyorum. Bir yandan da Ark Survival çekiyorum modlu. Ama şöyle bir şey var. Bu seride çok fazla izlenme olmuyor. Ark'ta gene iyi kötü bir Ark'ın kitlesi var. Yani izliyorlar. İyi kötü izleniyor Ark. Ama 7 Days to Die'ın pek bir şansı yok işin açıkçası. Bakalım biraz daha gideceğiz. Ondan sonra eğer devam ederse, biraz daha izlenmeler falan artarsa devam ederim. Yoksa bir bölümden sonra keserim. Abi Feral Steve. Steve. Steve kolun gitti Steve. Yani sen normal gibi gözüküyorsun Steve ama için yeşil. Yani resmen kandırmaca yani. Başka bir şey değil. Üstümüzü başımızı her şeyi tamir ettim. Şöyle üstümüzde en son aldığımız şunu evin içinden lootladım. O evin içinden lootladım. Bunu zaten geçen bölümde düşürmüştük. Takmamıştım. Yeni taktım üstüme. Hazırlıklarımı yaptım. Üstüm başımı temizledim. Silahları falan her şeyi tamir ettim. Şunu açalım bu arada. Bunlar bize lazım. Yani şöyle bu görevleri yapana kadar özellikle çok fazla bir şey yeni almayacağım. Asıl şehirde artık ne var ne yok lootlamaya başlayacağım. Yani nereye nereye. Bu arada Fist devam edemiyorum çünkü balyoz geliyor abi. Yani sürekli balyoz çıkıyor. Yani gönül ister ki Fist böyle bir demir Fist falan gelsin. Buradan mı girelim? GYM. Fitness. Bunlardan güzel.
Dedim ve oradan bir şey hötledi. Abicim. Abicim arkamda ne yapıyorsun? Sen falan. Abicim siz neler neler yaptınız. Adamlar içimden geçti, içimden. Gelmeyin abi. Kapattık. Motorcular fena ya. Ölmüyor adam ya. Camış gibi. Diğer... Bak şimdi. Kim ördü bir şey oldu. Diğer duvarın dibinden adam vuruyor. Siyah. O siyah boyalı. Yeşil adam abi. Yeşil. Seni var ya ben tararım tararım. Oo, sen oradan nasıl vurdun bana ya? Dur dur dur. O iş yalan, o iş yalan. Görev iptal. Şunu bir kapat. Kapat. Şuradan bir bandajımızı falan basalım da. Acele ediyorum ya aslında. Senin yüzünden şöyle bir tane. Beline bir tane. Yürü git. Nerede o? Yeşil. Burayı kırmış. Abi. Of. İyi oturtturdun da ölmedim. Şimdi olay nedir burada? Yani burada sandalye oturmuş şey mi? Emergency Broadcast System. Ay. Yayın gitmiş. Zahmet olacak ama abi. Dur ben sen zahmet etme. Ben seni Oo yine şunlardan fazla gelmeye başladı sanki ya. Bir de yani kolay da ölmüyorlar adamlar. Birazcık stamina. Merhaba. Al bakalım sen şunu. Burada ne var? Bir şey yok. Şurayı... Evin içini bayağı bir temizledim. Ondan sonra kutularımızı falan ayarladım. Aa ablacığım. Oo. İki tane, ikinciyi de aldık galiba. Seni de alırız belki. Bu boşa salladım. Şunları da tarayalım bari de. Biraz bir ufaktan mermi yakalım yani. Güzel hallettik. Artık giriyoruz evlere ya. O kadar aşırı zorlamıyor ama bizim acilen silah. Özellikle bu görevleri yapmamızın amacı silah. Senin kafanı. Görevleri yapmamızdaki amaç bizim bir an önce sağlam bir silaha ihtiyacımız var. Ya levyeli tüfek falan aslında fena olmaz. Şuradaki şu tamam, bunu aldık. Bitti mi? Alanları temizle. Burada çıkacağız, orada şimdi garip garip şeyler olacak yani burada. Değil mi? Sanki. Sanki garip şeyler olacak gibi. Polis. Sen hangi tip polissin? Bu ikisini de aldık hızlıca. Buralarda bir şey var mı? Yok. Bu nedir? Abla merhaba. Uuu. Sen ablacığım ne yapıyorsun? Ablacığım delirmişsin. <laughs> Ablayı sektirdik. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Resmen ölmüyor. Kapıyı kapatalım. Tüccara dön. Tamam güzel. Ablamıza geri dönelim. Şunu o 5 seviye. Arbelet. Demir arbelet. Ama arbelete falan gitmedik abi. Bir işe yaramaz yani.
Şurada bilmem neler, kovanlar, cartlar, curtlar. Şunu at abi. Şu kovan mermi yapar mıyız? Olabilir. Olabilir. Neden olmasın? Şu mod ekle. Şunu... Oo. Yuvaya gel. Yani bunu balyoza... Yani şu an ben balyozu daha çok sevdiğim için onu siyah yapsak. Da böyle değil. Ey Allah'ım ya. Şöyle yapacaksın abi. Şöyle yapacaksın. Şöyle basacaksın. Hop siyah oldu. Simsiyah. Şöyle geçiyor. Hiçbir şey değişmiyor. Sadece aşağıda siyah gözüküyor. Balyoz vuruyor ya. Balyoz sağlam. Bunun var ya çeliği meliği. Belki özel olanları vardır. HD Resource Care Page. Patch Cake. Oo. Demir verdi. Onları açtığın zaman demek ki demir veriyor. Var var. Enteresan şeyler var ya. Hani şey olarak da şunu ye. Bu bulanık su istemez. Sonra ishal oluyor arkadaş. Ah uf. Ondan sonra onunla uğraşıyoruz bir de. Şunu aç bakalım ne çıkacak. Bir tane. 50 tane harcattırıyorsun, bir tane çıkıyorsun. Deli etme adamı ya. Neyse biz görevi yaptık mı? Yaptık. Hızlıdan hemen buradan çıkalım. Çıkalım. Galiba. Kitaba hayır demem. O gittiğim evde yığınla kitap vardı. Bir kitap, ben zaten orada şu anda kalıyorum. Kitap, aa bak bunu unutmuşuz. Oh, mermiyi de unutmuşuz. Şunu bas. Şunu al. Buradan çıkış var mı? Var. Hemen gidelim görevi verelim. Sevgili ablamıza. Gene tıslayanlar var, hoplayanlar var. Diğer tarafta da görmüştüm. Merhaba. Sen hemş misin? Sen hemşsin galiba. Şunu al bakalım. Sen oraya tekrar geri dön. Şunda ne var? Köpek. O benzin. Benzin lazım olacak. Bir ara... Abi. Koçum ne yapıyorsun koçum? Bir tane geçiri verdi bana pat diye ya. Neyse bunlar... Şurası açılıyor mu? Vallahi açılıyor. Niye kaşınıyorsam şu anda yani bilmiyorum ki. Kaşınıyorum ya. Oo. Bak. Oha. Tut gibi düştü yukarıdan. Bir anda çoğalıyorlar ya. Bir anda. Yalnız bak eskisi kadar öyle camış gibi vuramıyorlar ama o kadar da vurdurtturmamam lazım ya. Bana bir tane. Şöyle bandajımız var. Ya aslında yapmak istediğim şey yani kaşınmak değil de XP XP. Levelleri daha bir kısmını verdim, bir kısmını vermedim. Bir kısmını da beraber verelim istedim. Adam ölmüyor, ölmüyor. Resmen ölmüyor. Ama loot veriyor. O güzel tabii. Bunlar çok çıkıyor abi. Bizim tekel tekel. Tekel güzel. Oo işte bu ya, işte bu. Böyle şeyler ver abi.
Sen ne yapıyorsun? Al bakalım şunu. Buralarda başka bir şey yok galiba. O tezgah. Bir de bizim çalışma tezgahına da ihtiyacımız var. Her gördüğüm yerde açıyorum ama yok. Daha denk gelmedi. Artık bizim craftlamaya da başlamamız lazım. 14. gün pek hoş olmayacak gibi bir his var içimde. Bu ne? T800 müsün sen? Gibi gibi. Uuu. Yalnız vuruyor ya. Böyle böyle vurmuyor. Dur. Şöyle biraz taramamız lazım bunu. Çünkü ablacamış gibi. Bazıları gerçekten ölmüyor. Böyle SWAT gibi üstüne gidelim. Bunu da aldık. Şöyle bir şey var. Fenerimiz var artık. O da evin içinden çıktı. Uuu, bu ne? Madenci kıyafeti. Maliyetini düşürür. İyiymiş. Olur. Bunları saklıyorum. Bu arada eşyaları, yani üst baş eşyalarını bir üstünü buldum daha, hani zırha bakmayın yani. Hani kimi zaman normal Seven Days'te hani bir üst zırh çıktığı zaman ne yapıyordun? Atıyordun kenara. Atmayın abi bunları. Hepsinin kendine göre özellikleri var. Kimi maden kazmak için bonus veriyor. Aha, şunu açmam lazım. Aha. Galiba aldım şemasını. Galiba öyle bir şey gördüm. Şemasıysa iyidir. Ya bir tık mermi harcayalım artık ya. Ama 14. gün içinde özellikle toparlamamız lazım. Şimdi biz direkt görevi verelim. Yeni görev alalım. Yoldakilerle çok fazla uğraşmayalım. Şuradan görevimizi alacağız. Buradan içeri giriş vardı değil mi? Var var. Buradan girelim. Aç bakalım. Ablaya ne yapmışlarsa öyle. Soyup zamana çevirmişler güzelce. Ablayı kes. Ablam.
I've got good.
Ben geldim ablam.
Wow, I didn't think you had it in you. Good job.
Magnum. Magnumlu memur cilt. 100 tane de mühimmat veriyor ha. O da iyiymiş. Mühimmat sanki daha hoşuma gitti gibi. Hadi bunu ver. Hiç iş var mı? Gömülü malzemeleri geç. Getirme, temizleme.
You know, oh, I would kiss you, but, you know, apocalypse hygiene and all.
Ver. Onu da yapalım. Ondan sonra olmadı ben gene bir amelilik yapayım. Gideyim o evin o taraflara. Birazcık bina falan boşaltalım. Yani en azından öyle düşünüyorum. Boşaltabileceğimizi düşünüyorum. Orası çünkü saçma sapan yaratıklar vardır orada. Zaten görmese hopla bakalım. Hop. Bir hop yap bakalım. Şöyle beline doğru bir tane. Sırtına doğru kaç. Oğlum senin canın kaç ya.
Spastik gibi kaldı orada ya. Ey Allah'ım. Beli bacağı içeri doğru büküldü, bir şey oldu. Şu ne? Heh, çanta zannettim lan. Değilmiş. Birazcık odun modun farmladım. Ondan sonra taş falan farmladım. Yani bazılarını kayıt dışında yapıyorum. Çok fazla darlamasın diye özellikle. Yani genelde action kısmını. Evin güzelliğini kes. Burası ne? Şey. Çiftlik evi gibi. Haydutlar. Bunlar da değişik ya. Resmen SS askerisin sen ya. He? SS'leri sevmeyiz. Bu taraflarda bir şey yok. Burası open demiş. Yani neden open? Şöyle bir bakabilir miyim? Tamam yat abi sen yat. Rahatını bozma. Bazen şuralardan gizli girişler oluyor. Arada bakıyorum. Şurada bir tane otobüs var. Üstümüze ne aldık? Uf. Ya ne yaptın abi ya? Ya şunu at gitsin. Yani şunu da at gitsin. Arbelet kullanacağımı hiç zannetmiyorum ama şimdi 5 almışız. Hani belki bir deneriz. Hani böyle abuk subuk vuruyorsa belki Horde Day'de bir işimize yarayabilir. Ama Horde Day'de hiçbir işimize yaramaz ki abi. Abi koskoca okul otobüsünden tohum çıkıyor ya, tohum. Ne, Firefighter mı gene? Sen Firefighter. Daha nasıl bu başta? Bunu nasıl kaçırıyorum abi? Adam yıkılmadı. Bir tane daha vurduk, yıkıldı. Şunu atabilir miyim? Bir zahmet. Radyasyon yedik gene. Ya şaka mı yapıyorsun abi? Adam ölmüyor. Adam resmen ölmüyor ya. Adam tarıyorsun, vuruyorsun, her şeyi yapıyorsun. Adam ölmüyor ya. Canın cehenneme dostum. Charge falan filan. Ya var evde. 4'ü var. Bir tane araç da lazım bize. Bisikleti zaten o kadar alacağız alacağız dedik, aldık. Orada bıraktık. Şunlardan iyi çıktı ha. İki tane hiç çıkanı görmedim. Genelde tek tek çıkar o. İlginç. Ya abicim kovanı falan boş ver ya. Zaten şehrin orada, şunu da boş ver. Şehrin orada zaten yığınla loot yapacağız. Şu arbaleti bir denesek mi? Bir tane bir tek bir atış yapalım mı? Zaten şunu pek kullanmıyoruz. Bu onun mermisi olması lazım, değil mi? Yok. Neden? Şöyle. Heh. Tamam, R'ye basıyorsun. Şöyle yükle bakalım bir tane. Şuradan sessiz hasar.
Yani, saçmalık yalnız ha. Yani resmen üstüne attım yani. Aha, vurdun mu? Adam hala ayılmadı. Ciddi olamaz. Bu biraz önce de vurduk galiba. Uf. De vurmuyor, vurmuyor bir şey. Yine vurmuş iyi kötü bir şeyler de. Yani yok. Beğenmedim. Elini kucakla. Gel beni kucakla ya. Gel. Gel beni kucakla. Lan pat diye gömçürüverdi bir tane ya. Temizleme. Merhaba. Kimse var mı? Olmaz mı? Herkes buradadır şimdi. Cümle var. Ah. Sen nereye gidiyorsun abi? Nereye? Bak ben buradayım. Nereye gidiyorsun yani? Bir dakika. Orası sanki canımız 74. Fazla ölmemeye de çalışıyorum özellikle ama çok fazla geldiler. Şöyle bir tane sendeleme, bir tane vuruş daha. Şöyle birazcık şaşırtma vuruşları. Ondan sonra abiye bir tane kellesine. Sen şöyle diline doğru bir tane. Sonra kafana doğru bir tane. Adam taktiksel yapınca adam şaşırdı. Dedi acaba ne oluyor? Böyle olmaması lazım dedi. Yumruğu da çok seviyorum şu fisti de. Yani bak fenerimiz var artık. Şöyle fener açalım. Yalnız şu kazıklar bazen bakta kalıyor. O yüzden oradan çıkmadan bunu kırayım ben. Bir de oyunda bir şey daha var. Arada sırada oluyor. 2-3 kere falan oldu. Kendi kendine bir anda ölüyor karakter. Neden öyle bir şey oluyor hiçbir fikrim yok. Aha orada bir şey vardı be. Sanki. Ha bak orada. İyi ki baktık ha. 2 saat arardık yoksa. Şunu da kır. Adamlar buraya boşu boşuna kazık koymamış zaten. Yani belli. Heh, onu nasıl alacağız? Heh. Tamam. Bu şimdi ne istiyor? Alanları temizle. Yani burayı komple yapmamız lazım. Hadi uyanın uyanın. Hadi gidiyoruz. Hop abla. Polis abla. Karakter modellemeleri fena değil. Bazıları çok değişik adamlar da var. Adam yine bir çıkartıyor bir şeyler. Oo abla sen değişik misin bayağı? Bayağı böyle Uf. Kolsuzsun hala da vurmaya çalışıyorsun yani. Senin de bacağına bir tane. Adam kilitlenip kaldı orada. Ey ey yukarı çıkalım. Nerede şimdi o yol? Neredeyiz abi biz? Şuradan devam edeceğiz. Böyle geleceğiz. Burada bir halt var mı? Sanki. Yok. Diyor ki alanları temizle. Ha. Da güzelim. Yanımızda küp yok. O iş nasıl olacak şimdi?
Şöyle. Oh, atladım. Da. Burayı nasıl savuşturacağız abi? Hadi savuştur da göreyim. Uuu, bir tanesi camış gibi zaten. Bir tanesi camış gibi. Vallahi bir saniyeni alacağım. Düştük. Uuu, bacak kırıldı mı? Kırıldı. Kolumuz kırıldı. O nasıl oldu lan? Bir de atlarız abi. Bunlar tehlike. Şu özellikle çok tehlikeli. Abla? Korku filmindeki gibi kapı karşımdan yanımdan geçiverdi ya. Sen şaşırmışsın abla. Senin beynini de yemişler. Abi ölmüyor. Abi ölmüyor. Abi ölmüyor. Hala ölmedin mi? Sanki aşağıya bir loot mut bir şeyler düştü. Evet. Şöyle oh. Mermimizi geri aldık mı? Aldık. Bu sefer yüzmedi. Da kolumuzu nasıl kırdık baba ya? Onu anlamadım. Görev tamam. Şu an 15.59. Ya abicim vereceğin şey bu mudur ya? Şundan belki bir şeyler. Bu ne? Yapay zeka kullanan bu kullanışlı başlık eklentisi zihnini canlandırmak için sana kıyamet öncesinde kalma arşivlenmiş bilgiler verir. Oh! Yemin ederim nefessiz kaldım ya. Niye o kadar uzun uzun o motorcu kıyafeti? Motorcu kıyafeti bir giy bakayım bir nasıl duruyor üstünde. Fena. Şimdilik böyle dursun abi. Bunu giyeriz. Zaten zırhı, maksimum sağlığı falan filan bayağı iyi. Bunu giyeceğiz. Bir motor yapma zamanımız geldi bizim ya. Bunu da zaten tutuyoruz. Şu an şunu oynayamıyoruz yerinden. Öyle çakılı kalıyor orada. Zaten başka bir şey. Heh, şu var. Yani şunu da bir aç deme aç. Şuradan mermileri falan al. Mermi yok. Hiçbir şey çıkmayacağını düşündüğüm için zaten hiçbir şey çıkmadı yani. Şu an radyasyonumuz sıkıntılı bir durumda. Yerimizde kalmadı. Abicim al senin olsun be. Al. Al. Yok abi yerimiz yok yani. Bunlar önemli. Al abi gör. Biraz sonra sızlanacak. Ah uf. Karnım aç bilmem ne diye. İçecek falan da almadım. Ya çok böyle seri işlem yaptım ya. Orada hemen patküt hemen görevlere geçelim. En azından halledelim diye de. O yüzden kaldı bisiklet falan her şey orada. O kadar mesafeyi evin oraya ışınlandım. Yani şöyle yaptım. Öldüm. Evin orada doğdum. Sonra tekrar bu tarafa koştum. Falan filan. Yani evin oraya gittikten sonra aklıma geldi bisikleti almak. Artık iş işten geçmişti işin açıkçası o. Şuraya gidelim görevimizi verelim. Gömülü malzeme var. Şimdi gömülü malzeme. Bu iş nasıl olacak? Bu görevi de yapalım. O gömülü malzemeleri ekstradan hiç şey yapmayacağım. Yani boşu boşuna orada zaman kaybı. Action yok yani orada. Kazıyorsun yani.
Ne yapıyorsun lan domuz pastırması? Adam cihakladı ya resmen. Şuradan bir şey var mı? Ne alırım bunu. Gel gel gelişine. Bak bak. Güzel fake'ti. Güzel fake'ti. Bir tane tamam, ben de güzel vurdum. Hop bir tane daha tamam gitti. Bu abladan çok fazla var ya. Big Mama. Hey mama. Ten, ten, test, net, net, mama. Al bak. Bak şimdi. Kafasının üstünde sıyrılması nedir ya? Sendeledi. Bir tane daha sille vuruyordu da son anda ölmüş. Hayret. Normalde öyle ölmez hemen ha. Enteresan bir şekilde öldü. Şöyle devam edelim. Şunu açalım. Bakayım bir burada. Yani bunlardan %80 çıkıyor abi. Yani %80 bir şey çıkıyor. Yol üzerinde abicim yanarlı dönerli tip var orada ya. Etrafından dolaş. Bak mesela. Bu ne? Mariana yaprağı mı? Ne yapacağız bunu? Saracak mıyız? Vahşi yanmış orman bilmem nesi. Abicim şuradan kenardan giderim ben ya. Hiç uğraşamayacağım şimdi onda. Değişik bitkiler var. Yani değişik bitkiler falan var. Değişik değişik şeyler çıkıyor ama bunlar değil. Bunlar neydi? Ha. Şey malzemeleri. İşte baruttur bilmem nedir, carttır, cuttur. Kimya istasyonu malzemeleri falan da çıkıyor. Grumpy zombi. Grumpy. Grumpy. Grumpy gittin Grumpy. Orada bir tane yeşil var. T Fizan'dan gör ama değil mi? T Fizan'dan gör. Bir de vur üstüne. Vur üstüne. Ben de sana şöyle vurayım. İyi mi? Mutlu musun şimdi? He? Adam hala bildiğim orada öyle yatıyor ya. Bir de sağ tuş vuruyorum abi. Yani sağ tuşa da ölmüyorsan camış. Sevgili ablamıza geldik. Naked ablamız.
We've got medical supplies and a bit of everything else.
Jen ablam. Jen Klinik.
Have a look.
Arkada dudak öpücük işareti falan. Ablacığım sen yani klinik pek alakan yok gibi. He? Ne diyorsun o işe? Arkayı falan lootlayabiliyoruz mu abla? Buralara iyi bakamadım. Aslında mesela burada ne var? Aloe vera falan filan var. Pek. Diğer tarafta çünkü loot bulmuştum. Loot. Şaka yapıyorsun. Senin ne işin var çocuğum burada? Adamı buraya yatırmışlar. İyileştirmeye mi çalışıyorsunuz bunu? Seni kimse iyileştiremez. Ona söyleyeyim. Yani bırakın acısına son vereyim. Şeyler falan da bağlamışlar.
Ablam.
I knew you had it in you. Good work.
Ver bakalım ne vereceğim? Kablolama. Gitgide sanki cacık şeyler vermeye başladım be. He? Tam tersi. Ben daha iyi şeyler verirsin diye düşünüyordum. Verdi. İç iş var mı? Gömülü malzemeler, enerji sağla. Enerji sağla var. Ama gece. Boş ver. Envanterini görebilir miyim neler var?
Your health, my priority.
Şöyle ufaktan. En son şeyde bakmıştık. Rekt abimize bakmıştık. Orada bir şey yoktu. Burada ocak mocak. 4x mod. Yanımda para var. Aslında bir 4x mod çekebilirim ha. Ne diyorsunuz o işe? Al hadi ya, ne olacak?
Thanks for letting me take care of you.
4x mod 4x moddur abi. Da bu benim anlamadığım şeylerden biri.
And be sure to tell your friends.
5 seviye bu. Boru tabancası. Ama gel gelelim ki adam saçma sapan bir şekilde sanki 2 seviyeymiş gibi mod yeri var. Saçmalık yani, başka bir şey değil. Bölümü burada sonlandıralım. Diğer bölümde evin oradan başlayacağız. Artık şehrin komple ne var ne yok boşaltacağız. Yani 3 tane şehrin arasındayız. Artık orada bir mücadele başlayacak. Bu arada sol taraftan hort geçiyor. Sonlandırmaya bak ya. Onlar gelecek şimdi buraya abi. Neyse, bu şekilde sonlandıralım. Artık bir kıyamet koparsa yapacak bir şey yok. Bu bölümlük de bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.